Herkese merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Beni ilk defa izleyecek olan arkadaşlarımızın bilmesi adına ben İbrahim Kaplan. Eğer beni Omega sunucusunda görüyorsanız ve bu tişörtte görüyorsanız bilin ki ben bir gelecek olan bir güncellemeyi size aktarmak için kayda girmişimdir. Evet, bugün de bir güncellemeyi aktarmak için buradayım. Ve şöyle söylemek istiyorum. Benim devrim olarak adlandırdığım bir güncelleme. iki bin yirmi Metin ikisi. Öncelikle Yohara ile başladıktan sonra bu gelecek olan güncelleme tam bir devrim niteliğinde arkadaşlar. Yohara zaten çok geniş bir dünyada çok büyük bir katılım oldu. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Bayağı da güzel. Keza ben de şu an Yohara'da içerikler üretmekteyim. Bu yani şöyle söyleyeyim, birçok böyle ya yıllardır beklenen bir güncellemeydi ve oyuncuların neredeyse tamamını mutlu edecek bir güncelleme olacak. Hazırsak başlayalım. Vallahi zaten güncelleme ilk duyurulduğunda da bu kadar mutlu olmuştum. Şimdi arkadaşlar burada hanım hanımcık minnoş bir ablamız vardır. Ticaret yöneticisi kendisi. Güncellemeler sadece İngilizce dilinde geliyor Omega sunucusuna. Arkadaşlar güncelleme çok çok güzel. Şimdi pazar kuran kardeşlerimizin çok sevineceği bir durum açıkçası. Biliyorsunuz köyde sürekli güçlü buz cadısı, General Yongan gibi parşömenler çağrılıyor. Pazarlarınız bozuluyor ve çarlarınız otomatik olarak şehir atıyor ve şehir bekçisinin orada hesaplarınız sabaha kadar ya da sabah kurduysanız akşama kadar, siz dönene kadar orada bekliyor. Artık bu dertlerden kurtulmanın zamanı geldi. beş K yan karşılığında Head to the Market, yani market haritasına gidelim diyoruz. Birçoğunuz böyle bir harita bekliyordu. Zodiac vardı fakat orada çok fazla pazar zaten kimse kurmuyordu neredeyse. Fakat bu harita gerçekten işlevi bakımından çok güzel bir harita. Sizleri tamamen mutlu edecek. Bir tık sanki bizim sunuculara göre küçük kalmış ama eminim ki bunun bir çözümünü yaparlar diye tahmin ediyorum. Şöyle bu arada burada pazarlar var. Çünkü birazdan sizlere şok olacağınız bir şey daha anlatacağım. Arkadaşlar bir posta kutusu satıcı. Satıcıdan bu arada paketlerinizi alabilirsiniz. Kuşakçı, simyacı ve gene bu ticaret yöneticileri burada. Ticaret yöneticileri neden burada? Köye dönmek istediğinizde ticaret yöneticilerine gidebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir köye gidelim. Özellik geldi çünkü bu, bu market haritası arkadaşlar. Bu şekilde tasarım. Arkadaşlar pazarlarımızı artık market haritasında kurabiliyoruz. Sadece artık köyde, birinci köyde market kurulmuyor. Onu da göstereyim sizlere. Yanıma bir adet paket almıştım. Şurada gördüğünüz gibi market kuramıyorsunuz. Bunun için ticaret yöneticisinin market köyüne gitmen gerektiğini zaten altta bizlere söylüyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ticaret camı olarak da buradan o market haritasındaki eşyaları görüntüleyemiyoruz maalesef. Yine ticaret camından eşya çekmek için arkadaşlar market haritasına ışınlanmanız gerekiyor. Muhtemelen ticaret yöneticisi burada konumlanacaktır. Şimdi ilk özellik bu. Market haritası geldi.
Bütün pazar kuran arkadaşlarımızın sevineceğini tahmin ediyorum. En azından pazarları bozulmayacak, şehir atmayacak, hiçbir şekilde saldırıya uğramayacaklar arkadaşlar. E gelelim ikinci ve bu senenin en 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 önemli güncellemesine arkadaşlar. Yani nasıl söylesem bilmiyorum. Hazırsanız offline shop sistemi. Evet, çevrim dışı pazar sistemi artık Metin ikiye önümüzdeki günlerde entegre edilmiş olacak arkadaşlar. Premium bir eşya olacak fakat pahalı olacağını düşünmüyorum. yedi günlük şöyle kişisel özel market eşyası olarak geçiyor. E, bastığınızda yukarı gidiyor arkadaşlar. Yani böyle hırsızın eldiveni, işte üçüncü el gibi bir eşya olarak kullanılacak. Oyuna girseniz de girmeseniz de süre gidecektir. Şimdi bu o kadar güzel tasarlanmış ki tabi biraz üzerinde çalışılabilir ama yaparlar mı bilmiyorum. Biz gene elimizden geldiğince önerilerde bulunmaya çalıştık. Sizler de yorumlarda eğer bir öneriniz olursa birazdan açıklayacağım özelliklerden sonra lütfen belirtin. Ben de elimden geldiğince onları iletmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, böyle bir eşyayı Nesne Market'ten satın aldınız. yedi günlük buna tıkladınız. Tıkladık. Ee, bu arada üst üste kullanılabiliyor. Yani sadece yedi gün alıp onu bitmeden yenisini kullanamazsınız diye bir şey yok. Bunu kullanıp üstüne zaten bu eklenecektir. Ben kullanılalı bir beş gün oldu, dört gün oldu. Şöyle. Oyuna girseniz de girmeseniz de süresi gidiyor. Tekrardan hatırlatayım. Şimdi gidelim. Nedir bu offline pazar sistemi? Nasıl çalışıyor? Geldik market haritamıza. Burada pazar kurmak için illa offline shop itemine ihtiyacınız yok. Normal paketle de veya kaşmirle de eşya satabilir. Pazar kurabilirsiniz. Ek bilgi, yine offline shop eşyasını kullandıysanız paket, kaşmir gibi eşyaları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir, bu arada geldik işin en can alıcı, en heyecan verici noktasına arkadaşlar. Nasıl çalışıyor bu offline shop sistemi ya da çevrim dışı pazar sistemi diyelim. En azından direkt Türkçe olarak çevirmiş olalım. Arkadaşlar burada birkaç arkadaşımız bu arada beş gündür pazarları burada aktif. Ben öncelikle şu özellikleri söylemek istiyorum. Offline shop sistemi, çevrim dışı pazar sisteminde siz oyundan çıksanız da, elektriğiniz kesilse de, internetiniz bir haftalığına gitse de, umarım böyle bir durumla karşılaşmazsınız, pazarlarınız kapatılmıyor. Burada pazar kurmak için arkadaşlar offline shop itemine ihtiyacınız yok. Normal paket ve kaşmirle de yine pazar kurabilirsiniz. Eğer offline shop iteminiz varsa pazarınız şu şekilde kurulacaktır. Şöyle sizlere örnek olması adına eldiven çizimini şöyle bir yüz yirmi üç M'e koyalım. Eğer pazarı bu şekilde kurar isem bu şekilde gözükecektir. Pazar isimleri gözüküyor bu arada, ben kapatmıştım. Diğer yayıncı arkadaşlar ve adminlerin de pazarları burada duruyor. Ben şu an birinci köye gidebilir veya başka bir haritaya gidebilir. Farm yapabilirim. Offline pazarımızı kurduk. Gidelim birinci köye. Ben V S atmak istiyorum ya da başka bir haritaya gidip farm yapmak istiyorum. Pazarım hala aktif. Pazarımın hala aktif olduğunu nereden biliyorum? Pazarımdan bir şey satıldığını kontrol etmek istiyorum ya da pazarım hala aktif mi? Tabii ki de aktif. Ee, şuradan arkadaşlar küçük minnoş bir evimiz var. Böyle buraya eklendi. Şöyle depo şifresi girer gibi şifrenizi giriyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Pazar bu şekilde. Eğer bu eşya satılırsa yürüdük, bu arada pazar kapandı. Şimdi yan çardan o eşyayı satın alayım. Ek bilgi geçelim. Şimdi normal şartlarda Nesne Market'ten tecrübe yüzüğü aldığınız zaman örnek veriyorum Ahmet bir iki üç, Mehmet bir iki üç şifre, I D şifreli bir çarda bütün o karakterdeki hepsine tecrübe yüzüğü ya da eldiven işliyordu. Offline pazar sistemi için maalesef bu mevcut değil. Hangi karakterde kullanır iseniz eşyanızı o karakterde offline shop yedi gün boyunca aktif olacak arkadaşlar. Şimdi gidelim market haritasına ve benim diğer hesapla kurduğum pazardaki eşyayı çekelim. Şöyle zaten herkes test veya kendi ismini yazmış. Biz direkt yallahlama, karalama bir şey yazdık. Hemen bunu satın alalım şöyle yüz yirmi üç eme. Tamam, ben bunu satın aldım. Tekrar karakter atıp pazara kurduğumuz hesaba giriş yapalım. Offline shop özelliği olmayan hesabımda pazar nasıl kuruluyor onu da göstereyim sizlere. Herhangi bir fark olmayacaktır arkadaşlar. Fakat offline olmayacaktır. Normal köyde kurduğumuz pazarlarla birebir aynı olacaktır. Bu çarla herhangi bir işlem yapamam. Sadece bu şekilde kalabilir. Kayda şimdi girmek istedim. Evet, şurada arkadaşlar eğer bir eşya satıldıysa diyecek ki sizin offline shop'unuzda bir eşya satıldı ve paranızı alınız. Ben birinci köydeyim. Bu parayı almak için illa market haritasına mı gitmem gerekiyor? Hayır. Şifremi girdim. Bunu almak istiyorum. Şöyle topla dediğim zaman tamamını veya ister belirlediğiniz bir miktarda olanını çekmek istiyorum. Eğer üzerimde diyelim hem dokuz yüz doksan dokuz ve bir nokta dokuz T para var ise bunu birazcık boşaltmanız gerekecektir. Normal sistem aynı şekilde çalışıyor. Sınırı var ise bu parayı çekemiyorsunuz. Ben elli emini çekmek istedim. elli emini aldım arkadaşlar. altmış dokuz M bu pazarda. Başka bir haritaya gidelim. Başka bir haritada da çekilebiliyor. Onu da göstereyim sizlere. Örneğin Yohara'dayım ve yanımda para yok. Fakat pazarımda para var. Pot alacağım. Köye dönmek istemiyorum. Hidra yüzüğüm yok. Hidra, Yohara'da para çekmek istedim. Yine pazarıma giriyorum. Eşya zaten satılmış oluyor arkadaşlar. Parayı topla diyorum. Yine bir otuz bir M çekelim şöyle. Evet, parayı istediğiniz herhangi bir haritada çekebiliyorsunuz. Akıllarda şöyle bir soru işareti oluşacaktır arkadaşlar. Tekrar açayım offline pazarımı. Tabii on saniye diyor. Depoyla aynı sistem olduğu için yine on saniye olayı var ve yürürseniz o pazar görünümü kapanıyor. Açtık şöyle. Ben buraya eşya ekleyebilir miyim? Veya pazarımı illa o market haritasına gitmeden düzenleyebilir miyim? Fiyatlarını tekrar değiştirebilir miyim? Maalesef bu seçenek mevcut değil arkadaşlar. O harita dışında bir haritadaysanız sadece mevcut paranızı çekebiliyorsunuz. Pazar üzerinde herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. İsmini değiştirmek, fiyat değiştirmek veya itemlerin yerini değiştirmek gibi bir özellik maalesef şu an mevcut değil. Bunu da öneri olarak elimizden geldiğince sunarız arkadaşlar. Şimdi gidelim market haritasına. Market haritasına geldik. Şöyle sizlere açalım. Evet, eşya satılmış. Burada arkadaşlar düzenle, topla veya kapat özelliği var. Burada işte artık diyelim hepsi boşaldı veya fiyatını değiştirmek istiyorum koyulmuş bir şeyi. Artık kaç eme koymak isterseniz yine pazarınızı burada bu şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Kur dediğim zaman o pazar hiçbir şekilde yer değiştirmeden Hop, pazar şu an tekrar kuruldu. Kapatayım buradan. Şöyle göstereyim sizlere. İki tane güneş özütü eklenmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde de kapatabilirsiniz. Pazarı kapatmak istediğinizde yine buradan da kapatabilirsiniz. Şurada bu şekilde gösterdiğim gibi şöyle kapatalım sizler için. Evet, komple pazar gitti arkadaşlar. Ha, bu arada tabii ki eşyaları çekmezseniz de yine orada bunu buraya tıklayarak açtığınız zaman eşyalar orada duracak. Böyle rahatça direkt çekebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Videoyu kapatmadan sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Sizler için bir etkinlik düzenleyeceğiz. Güncelleme geldikten sonra, bu videodan sonra değil, güncelleme oyuna yüklendikten sonra biliyorsunuz bazı güncellemelerden sonra biz kodlar dağıtıyoruz. Bu kodlar özel eşyalar içeriyor. Twitch üzerinden dağıtmayı düşünüyorum. Twitch'ten beni takip ederek yayınlardan haberdar olabilirsiniz. İçeriğini de bilmiyorum maalesef. Muhtemelen bu güncelleme ile alakalı olacaktır arkadaşlar. Sizleri Twitch'e de bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım gerekli bilgileri sizlere aktarabilmişimdir. Başarılı bir şekilde videoyu sunabilmişimdir. Tekrar görüşecek kadar kendinize çok iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Maskeleri takmayı, bol bol su içmeyi unutmayın. Bay bay.